Evet, İstanbul'dayız ve Namık Ekin Hoca'yı ziyarete gidiyoruz. Değerli bir usta bizi misafir edecek. Hoş sohbetler diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Evet, Namık Hocam'la beraberiz. Kendi müzesindeyiz.
Tamam. Tamam.
Hocam buyur.
Tamam.
Şimdi ne diyor?
Neyi?
İstanbul 80 kilo judo şampiyonu. Türkiye açık siklet judo şampiyonu. Vücut geliştirmesi ve büyükler bilmem bu şey. Başhekim Tecrübeliler Birliği Halter Şampiyonası birinciliği. Böyle geliyor. İşte hep Mersin'den.
Kapağını açabilir miyiz hocam?
Tabii tabii.
Evet.
Türkiye Deniz Kuvvetleri askeri anlatıyordum ya, askeri pentatlon şampiyonası.
Evet, evet. Aha. 67, 68, 69 yılları.
O dereceler, yurt dışındakiler de var da buluruz. Harp Okulu'nda hocalık yaptığım zaman Harp Okulu'nda. Burası önemli bak. Bu 3 sene arka arkaya Türkiye'deki onun devamı. Birinci olursan açık siklet, altın kemer.
Hı hı.
140 kilolar vardı, savaş vardı 140 kilo. Yüzüm Gıyasettin Yılmaz eski güreşçi.
Hocam bu kadar başarıyı kaç yıla sığdırdık hayatımızın?
Judo. İşte 12 yaşından beri <laughs> bunlar devam ediyor hala.
Yani ciddi bir zaman zarfı.
Tabii.
Gençlere çok büyük örnekler oldu.
En son 24 saat tabanca atış rekoru deneyeceğim.
Hı hı.
Herhalde o son olacak. Bilmiyorum. Allah nasip ederse. Melek ablandan müsaade aldık onu.
Tabancada 9 9 9 9 kalibre.
Evet. 10, 15, 20, 25 metrede hedefler var.
Hı hı.
24 saat devamlı atış.
Sağ el, sol el mi, sade tek el mi?
He?
Hocam. Sade tek el mi? Sol.
Çift el atarım.
Hayır, ya arada bir sol ele mi alacaksın?
Ya bir su içeceğim, çay içeceğim mesela, atacağım, devam edeceğim.
Devam edeceksin ve bir zaman aralığı.
Bir saat attım mesela, bir şey getirecekler, yiyeceğim.
Bu arada kaç mermi atar hocam? Yani tahminen.
35 bin ile 40 bin tahmin ediyor uzmanlar.
Evet. O zaman kovanlar yeri doldurur böyle.
35 bin ile 40 bin mermi 24 saat. Onları toplayacağız. Omurilik Felçlileri Derneği'ne yardım yapacağız onları.
Çok güzel. Hani bu da farkındalık bir olay olacak.
Tabii.
Tabanca kullanmak marifet gibi olsa da günümüz çağında ama bunu sportif amaçla yapmak,
Yaptığın bir yere gitmeli, yardım edilmeli yani.
bir de sportif amaçlı olduğunu öneririz değil mi hocam?
Tabii tabii.
Yani.
Bir 84 olacağım o zaman yaşım.
Hı hı.
84 yaşında bir adam 24 saat ateş yapıyor.
Daha önce var mı bunun örneği?
Amerika'da var, yapamamış herif. 6 saat yapmış.
Ama bizim iddiamız 24 saat bir Türk olarak.
24 saat. Benim 24 saat rekorlarım var ya hani burada bak.
Evet.
24 saat yüzmüşüm, 24 saat judo atışı yapmışım.
Evet,
24 saat ağırlık kaldırmışım suyun altında.
Namık Ekin tatami'de rekor kırdı. Judo milli takım antrenörü ve emekli SAT komandosu 69 yaşındaki Ekin, aralıksız 24 saat judo tekniklerini kullanarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Tatami'den ayrılmadan 24 saat boyunca 4627 judo tekniği atışıyla yeni dünya rekorunun sahibi olan Ekin'in rekoru yetkililerce kayıt altına alındı.
Rekortmen Namık Ekin bu rekor için 6 aydır çalışıyor ama son bir hafta kala dizinden talihsiz bir sakatlık yaşadı. İşte görüyorsunuz dizi bandajlı. Komandoyken komutanı Tonguç Köni kendisine dedi ki madem bir rekor denemesine giriştin, bu operasyonun adı da Topal Ördek operasyonu olsun dedi. İşte görüyorsunuz Namık Ekin de ağırlıkları kaldırırken özellikle sakat dizinin olduğu sağ ayağına fazla ağırlık vermiyor.
Namık Ekin bir günün sonunda 400 ton kaldırarak kendi rekorunu kıracak ve 17. kez Guinness Rekorlar kitabına girecek.
Bilmeyenler için burayı çekiyorum. Genç nesil, genç arkadaşlar, bunlar örnek teşkil etsin size. Hayatınızda başarılı olmak için mücadele verin. Böyle değerli üstadlarımızın cesur olun.
Cesur olun ve Cesaret kitabını okuyun Bilal Bey.
Mutlaka Namık Hocam'ın da çok güzel kitapları var. Hocam önereceğin kitaplar hangileridir?
Şu ara Savaşçının gözyaşları, bütün baskınlar, sabotajlar, ölen arkadaşlarım, şehit olan arkadaşlarımı anlatıyorum.
Mutlaka onları temin etsinler. Hı-hı. Evet.
Güzel bir kitap.
Başka hocam.
Amerika'da Amerikalıları nasıl nal toplattırdım, nasıl geçtim birçok branşta, SAT'ta, askeri harekatlarda onları anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet arkadaşlar, duydunuz, genç nesil özellikle boş geçireceğiniz vakitleri dolu dolu geçirin. Cesaretli olun. Yeniliklere açık olun. Ben burada bakarken gerçekten muhteşem duygular tadıyorum. Bu da Namık hocamızın gençliği.
Urdaya atılmış resimler.
Evet. Hocam bu resmi küçük olarak bana anlatır mısınız?
Bu bak yani öyle enteresan ki çocuklar mesela Name bu küçük hani jimnastik, judo şampiyon olan, motosiklet şampiyon olan kızım.
Evet. Hı hı.
Şimdi 48 yaşında.
Evet.
Meloş şimdi 50 yaşında, hani Türkiye Fitness Aerobik Bodybuilding şampiyonu ve milli takım vücut geliştirme antrenörü.
Büyük kızımız. Hı hı. Hı hı.
Salonu açtık, biriktirdik biriktirdik para ama alet alamıyoruz içine. Bu
Aynen benim ilk açtığım anları şu anda yaşadım.
işte bu onun simgesi. Ağaçlardan böyle direkleri kapadık falan böyle.
Ahşap lambiri zeminde öyle.
Ha, tatami burada.
Evet.
Beni atarlarken.
Bu arada judo minderi değil mi yerdeki?
Ama yapma şey.
Suni şekilde. Hani,
Araba lastikleri 200 tane.
ha.
Üstüne tahta latalar.
Ondan sonra
Üstüne halı flexler, hurda halı flexler. Üstüne de minder.
yani o zamanlar ben de ilk salon açtığım zaman beni tanıyanlar bilir.
Para yok ki.
O duyguların hepsini tattım. Hiçbir şey yok.
Tattın değil mi? Ha.
Yani antrenman yapacak malzeme daha yok. Araba lastikleriyle çok şey yaptığımı biliyorum. Hala da duruyorum.
Bir de 5 işte çalışıyordum ben.
Hocam.
Üniversitede hocayım, şeye gidiyorum, İstanbul Spor Akademisi'ne, Anadolu Hisar'a, Hollanda Kraliyet Hava Yolları'nın Orta Doğu Güvenlik Müdürüyüm.
Evet.
Salonda çalışıyorum, milli takım antrenörlüğü yapıyorum. Çocuk yuvalarında jimnastik dersi veriyorum.
Muhteşem.
Ödemek için bunu.
Kaç yaşındaydın hocam burada?
Burada bak 42 falan galiba.
42 yaşındaydın.
40 falan. Bu astsubayken Amerika'da bu Trident diyorlar. Amerika'da bunu almak için 6 aylık bir esaret kursu var. Bu da
Ondan videonuzda bahsetmiştiniz. Ben yanlış hatırlamıyorsam YouTube videonuzdan bir tanesinde bu konuyla alakalı bir söyleşide bulunmuştunuz.
evet. Evet, bravo. Hafıza çok kuvvetli Bilal'im. Bu da Golden Wing, altın kanal.
Hı hı. Hı hı.
Gece 11 kere paraşütle denize atlarsan gece düşman sahiline, yüzerek düşman sahiline çıkıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Onu 11 kere yaparsan veriyorlar yabancılara. Bu esas ben jimnastik şampiyonuydum, akrobatik jimnastik.
Evet, Melek hocamla da beraber jimnastik yaparken fotoğraflarım var.
Ha, var evet.
Ben onların hayranıyım. Yani bir karı koca olarak muhteşem bir görsel var.
Var. Bugün onları ayırıyorduk zaten.
Ben onları internette bulup gençlere örnek teşkil etsin diye aralara koyabilir miyim hocam?
Tabii. İstediğin gibi.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Burada takozların üstüne kalkıyorum ya bile.
Evet.
Bu takozları sağa sola atıyordum.
Hı hı.
Tek kol amutu bu merdiveni iniyorum. Tak tak tak.
Hı hı.
Çift kolla çıkıyordum ve selamlıyorum. Burası Deniz Harp Okulu ile jimnastiğe gittik. Burgaz Adası. Deniz Kulübü'nün açılışı.
Muhteşem yerler.
Şimdi o yapmaktan ziyade o seyredenlerin önünde bir şeyler yapmak zaten en zor olanı.
Burada güzel bir şey daha göstereyim bak gel.
Şöyle aradan.
Ay ve Türk bayrağı.
Çok muhteşem bir arka planda.
İkisi böyle gelir mi abi arka arkaya?
Tabii o dönemde de tabii fotoğraf falan böyle teknoloji biraz zayıf.
Ve Namık Ekin.
Hani normal fotoğraf kalitesinde o anda ne yakaladıysan yakaladın.
Abi.
Ölümsüzlüğü orada yakalamış.
Bak çocuk onu bilerek yap. Ben burada kalkıyorum ya.
Hı hı.
Ay var ve Türk bayrağı dalgalanıyor akşam.
Muhteşem.
Normal akşam arya yapıyoruz ya, indiriyoruz bayrağı.
Muhteşem bir üçleme. Çok nadir. O, kaç yıl hocam bu arada?
1966.
66 yılları ve siyah beyaz. Ben tabii dünyada yok.
Askerken, astsubayken yoktu.
Ben dünyada yoktum hocam.
<laughs> Bak Bilal, şimdi burada da işte Mersin'den Kıbrıs'a yüzmüştüm ya, Rauf Denktaş bunun gibi bir şey vermişti.
Ben Evet.
Bunu kaybettim, düşmüştü.
Onun yerine bunu
Sonra çocuklar yapmış oraya. Bu enteresan bak. Şimdi 3 sene arka arkaya Türkiye açık şıkta şampiyon oldum ya.
evet.
Bunun burasına, şurasında ucunda federasyon amblemi altın vardı böyle geniş.
Hmm.
Bu tarafına da kemerin hani iki taraflı ya kemer.
Hı hı.
Bu tarafına da ay yıldızlı böyle Türk Judo Federasyonu yazıyor.
Evet.
Ben bir müddet sonra üniversite okuyan judocu talebelerime bu bir şey içinde, kutu içinde duruyordu.
Hı hı.
O altını kestirip üniversite okuyan talebelerime hediye etmiştim.
Onu bunu geçen geldiğimizde de söyledin hocam.
Zaten sonra Melek ablamla şey olduk, evin kirasını ödeyemiyoruz.
Çok hoşuma gitti. Yani orada aa
Evde soba yok, buzdolabı yok, televizyon yok. Ben altın şeyi kesip talebelerime verdim.
tabii bu ama buradaki iyi niyet o dönemde belki şartları da hepimiz bir şeyler yaptık ama sen burada gerçekten o ince detaylarda kendin yapman yani kendi ailen için yapman gerekenlerde çok fazla fedakarlık yaptığını düşünüyorum. Evet. Yazıyı okuyabiliyor musunuz?
Hı hı. O zaman Sualtı Federasyonu yoktu.
Hı hı.
Fahri Korutürk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığına gelmişti.
Evet.
1976 yılında yazar mı 76?
Yazıyor 76 01 07 76 yılı.
Ha, bravo. O 76 yılında Deniz Harp Okulu'nda pentatlon dünya şampiyonu oluyor.
Hı hı.
Ben de o rekoru orada kırmıştım.
Şu anda hatırlatmak amaçlı
Böyle işte güzel şeyler. Bunun hatırası işte büyük. Yani evde buzdolabı yok. Çamaşır makinesinin falan televizyon yok.
ama spora adanmışlık bir ömür var.
O yok. Evet.
Yani Melek Hocam da gerçekten o dönemde çok vallahi az önce gençler fırça yedik.
Katlandı kadıncağız bana, ne yapsın? <laughs>
Hiç çaktırmayın, tamam mı? Melek hocamız bize bir fırça attı. İkimiz de böyle dövüş sanatları falan hikaye vallahi muma çevirdi. Ama Melek Hoca da gerçekten spor anlamında çok büyük başarılar.
O da çok ilerledi.
Çok çok. Ben hatta
Aerobik'in Türkiye'de kraliçesi oldu.
Ben bunları çünkü o bir yerde
muhteşem o fotoğraflara falan bakıyorum. Yani
Yetiştirdiği çocuklar işte, biri jimnastik şampiyonu.
evet, şuradan ben bakayım. Evet, burada.
Onu sana getirdi abla. Bilal Hoca.
Aha, tamam, bak buradaki Melek hocam, bunu bana mı getirdin hocam?
Evet. Bilal Hocam.
Evet.
Ya biraz defo olmuş ama bunu alabilirsin.
Yo yo, hiç önemli değil. Ben bunu en iyi şekilde muhafaza edip hatta buraları hiç kafana takma.
Ha.
Muhteşem şekilde şey yapacağız. Bu arada merhaba demek ister misin hocam?
Değerli. Merhaba der misin?
Az önce fırça yedik ya.
Ha.
Şey yapalım. Kendimizi küçük bir çekim yapıyorum. Ana olsun diye.
İzleyicilere selam.
Aha, merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, Melek hocamı bilmeyenler için şöyle söylüyorum. Muhteşem gençlik yılları, bak bu getirdiği şeyde de bakın Namık Hoca ile beraber resmi de var. Yani dolu dolu iki tane spor eğitmeniyle beraberiz. Muhteşem örnek teşkil eden bir yapıları var. Hatta benim kendi spor salonumda bir anımı da gösterince çok duygulu anlar yaşadık. İnşallah onu da bu müzeye kazandırmış olacağız. Bir noktada barındırmış olacağız. Tabii öyle gelirken de boş gelmesin. Hocam o bölüm için güzel şeyler düşünüyoruz.
O yapıyor o bölüme.
Birkaç nokta. Benim özel atölyemde tarihi birkaç tane done gelecek.
Tarihi şeyler yapacak. Çok seviniriz valla.
Orada da
Orada eksik var çünkü.
eksik var. Bir de şu var ya hocam, tahtalarla falan işte katanalar falan koyuyoruz ya, kılıçlar.
Ha, kılıçları. Kılıçları böyle koymak için raf yapacağız.
Hocam sen de ben o bölümü bir anlatayım. Namık hocam. O bölümle alakalı küçük bir çalışma yapalım.
Gel oraya mı? Gel. Gel Bilal.
Bana diyorlar Melek hocam, ya hocam senin bu kadar resmin var. Bu portre burada niye duruyor? Bunu başka bir yere kaldıralım. Diyorum yok, o burada kalacak. Yeni yeni şeyler var. Getiriyorlar, tam böyle kaldıracaklar, bana bakıyorlar, tekrar asıyorlar. Tam böyle yazıhanemin girişinde. Halbuki orada ben kendi resmimi de koyabilirim. Çok farklı bir resim de koyabilirim. Yok diyorum, bu burada kalacak.
Verdiğiniz değeri gösteriyor.
Ya aslında o dönemler tanımasam dahi benim için öncelik var. Yani niye? Siz beni bilmiyorsunuz. Ben sizi biliyorum ve bana örnek teşkil ediyor. Benim nasıl birilerine örnek teşkil ettiğim gibi. Bu şekilde. Evet. Bu arada Melek Hanım, gördünüz mü bunu? Bu benim yaptığım.
Bilal vermişti o zaman. Kalem bu bak.
Ha.
Bunun bir manası varmış, okun.
Ay, nerede verdiniz bunu?
Ben bunu kendim yaptım.
Burada.
Şeye gönderdim. Adrese gönderdim.
Namık Hocam ulaştırın diye. Bu onlardan bir tanesi. Bunu ben tamamen kendi elimle yaptım.
Böyle bize özel şeyleriniz var yani.
Evet, aslında kalem.
Ağaç işleme falan güzel şeyler yapıyor.
Tabii, tabii benim muhteşem bir atölyem var. Bu büyük okun küçük simgesel hali. Kalem gibi duruyor ama değil. Eski Türklerde bir sorun olduğu zaman savaşçı birliğine gönderip onları çağırmak için.
Bu kabilede bir mesela sorun var. Yardıma ihtiyacı var. Bunu yolladın mı öbür şeylere, kollara, beyliklere
Hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Hmm.
falan onlar yardıma geliyorlar askerler.
Birer seri mi? Yok be abi, ikişer tane ya. Ne birer serisi?
Hepsi beraber gelip o şekilde müdahale ediyorlar. Bu anı olsun diye hocamın buraya şey yaptık. Şimdi ne yapacağız?
Ha, hacı yetişmez o ya.
Benim atölyeden buraya bir tane
Yetişmez.
Burası senin köşen olsun işte, istediğin gibi yap.
Vallahi yetişmez.
dağ keçisi, büyük dağ keçileri var ya böyle boynuz.
Tamam da yetişmez.
<laughs>
Buradan bir tane gelecek.
Yetişmez hacı. O atölyeyle biraz da sıkıntı yaşadık ödemeyle alakalı.
Bir tane ahşap stand. Yani şu kılıçları falan koymak için böyle. Tüfekleri koymak
Hmm.
Ben bunları bile cumartesi
için. Benim atölyede de
Daha hani duruyor ya
günü zor
öyle.
işte.
zoruna aldım yani.
Birkaç tane de burada olmayan bıçak türlerinden özel el yapımı, geyik boynuzu
Malda komple çarşamba günü
Hmm.
saplı.
getireceğine söz verdi. Yani oradan alacağız.
Onlardan gelecek. Onları böyle muhafaza etmiş olacak.
Biz çarşamba alırsak yani gelip cuma günü vermiş oluruz diye düşünüyorum.
Yani şuradaki görseli tamamlamış olacak burası. Şimdi bunlar bu şekilde düşün. Şöyle duruyorlar.
Hmm. Zaten öyle olması lazım ya tabii.
Yok yetişmez. Yetişmez hocam.
Evet.
Adamla sıkıntılıyız abi ödemeden dolayı.
Hmm.
Ben geçen
Böyle böyle.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi
Biraz
çok bastırdım şeye sizinkilere.
ahşap bir stand benim oradan atölyeden gelecek.
Onlar da yanlış anladılar herhalde.
Artık
öyle bir sanat şeyiniz de var.
Yine haberi sıfırdan gönderdiler.
Atölye
çok var.
Yani adamla problem
var mı?
Bütün habercilerin bildiği, yapımcıların bildiği özel bir alan.
yaşadık. Vermeyecekler. Çarşamba akşamı ancak mal alırız.
Tüm dünyadaki geçmişte kullanılmış olan zırhlar, ekipmanlar ne kadar varsa hepsinin tasarımcısıyım
Öyle bir durum var. Hocam
Böyle büyük bir
ben.
şu anda durum böyle maalesef.
merak.
Birazdan haberlere yansımış görüntülerimi göstereyim. Tüm haberlerde. Hangisini istiyorsan. Bütün ulusal
Ya yok
Wow.
medyalar, yabancılar bana ulaşıyorlar.
iki gün şey olmaz ya.
Bir tane yapmış olduğum tasarımı Japonya'ya gidecek. Ülkeyi temsilen samuray zırhı var ya hocam.
Ha.
Savaşçı samuray zırhı.
Hmm.
Onu Japonya festivale gidecek.
Yok hocam yetişmez yetişmez.
Ülkeyi temsilen. Samuray zırhını yapan, tasarlayan bir tek ben varım.
Yetişirlerse yalan kanıtlayız yani. Daha çok şey olur, sıkıntı olur.
Vay vay vay.
Bilmiyordum. Özel bir çalışma, bir yıllık bir aile çalışması. Biraz onun fotoğraflarını gösteririm. Çok ilginç doneler var.
Ay, ben çok meraklıyım.
Şöyle ifade edeyim. Hem kitap yazarlığı, hem salon eğitmenliği, aynı zamanda bu Ar-Ge uzmanlığı, günde 4 saat uyup 20 saat, 20 saat çalışıyorum.
Oh, ne özel bir çocuksun sen ya maşallah.
Rahmetli babam öldükten sonra tamamen yoğunlaştım. Yani çok fazla işe kendimi verdim.
Maşallah.
Ve Namık Hoca'ya da baktığım zaman rahmetli babamın simasını gözümün önüne geliyor. Belki değeri orada bende daha fazlalaşıyor.
Hmm. Ya evet belki onun da bir
Şu andaki görüntünün çekilmesi amacı da bu arada benim YouTube kanalımda falan para kazanmaya falan kapalı. Ben açmıyorum. Kesinlikle buradan bir çıkarım yok.
Abi.
Gençlere örnek teşkil etsin diye. Hayatları boyunca başarılı olabileceklerine inansınlar. Bizler sadece onlara örnek teşkil edebiliriz. Onlara hadi yapın diyebiliriz. Çünkü hele günümüz çağındaki gençlere baktığımız zaman geriye doğru düşmüş bir dönemde yaşıyoruz.
Tabii.
Başarı ufak bir cesaretin, ufak bir dokunuşun, bir de örnek alacağın kişinin bir el, hadi yapabilirsin, başarabilirsin.
hmm, teşvik etmek, cesaret vermek tabii.
Aynen. Ve bu topraklarda buna ihtiyaç var. Çok, çok ihtiyaç var.
Aynen öyle ya.
Kılıç Ali Paşa Muhribi'nde sonar astsubayıyken sonar astsubayı denizaltıları yakalama operatörlüğü yapıyordum. Derken bir yazı geldi. SAT Birliği'nde Türkiye'de ikinci kurs başlıyor. Sınıf 2 burada gördüğünüz gibi ikinci sınıfın birincisi şeref adamı seçildim Amerikalılar tarafından. Ama bütün hepsi arkadaşlarımın çok iyiydi. Yani herkes benim kadar iyiydi. Nedense beni seçtiler arkadaşlar. Bu kursta 244 kişi 13 ay boyunca gelen giden gelen bırakanlarla beraber 244 kişi başladık. Sonunda 21 tane denizci, 3 tane Eğridir Dağ Komando Okulu'ndan ve Foça Komando Okulu'ndan 3 karalıcı subay bitirebildi.